Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Uzun süredir hobihanede eksikliğini hissettiğim, hissettiğimiz albino henkellerimiz elli adet olarak hobihaneye geri döndüler. Yurt dışında her zaman aldığım yerde kalmadı elinden. Şimdi başka bir yerden bulduk, oradan getirttik. Bunlar da maşallah keyifleri, formları çok güzel. Sivrisinek rasbaromuz geldi. yirmi adet. Onlar da bu akvaryumda çok güzel oluyor. Sürekli buraya koyuyorum. Bunların dışındaki bütün balıklar üst katta. Denisoni barblar yirmi adet geldi. Gene Türkiye'de bir ilk Borneo Blue Zebra kelebek vatozlar on beş tane. Kuyruklarında mavilik var bunların. Poşetli olmasına rağmen belli oluyordu. Bir öncekiler kırmızıydı. Bunlar mavi, mavi. Boyları da bayağı iyi. Samuray guramimiz geldi. beş adet. Onların da keyifleri yerinde. Hobihanede ilk Silverado Endler lepisteslerimiz geldi. Bayağı desenleri, formları güzel bu balıkların da. Erkekler çok aktif zaten, dişlerin peşlerinde koşturuyorlar. Yine farklı bir balık. Hoplo Catfish. Sevimli güzel bir şey bunlar da. Gobilerimizden Rainbow gobiler geldi. Daha önceden de gelmişti bunlar ama bu boyda değildi. Bu şu anda görselleri çok güzel maşallah. Boyları da çok güzel. Blue gobiler yerlerine alıştılar. Mavi mavi kendilerini göstermeye başladılar. Ama onların boyları bir tık daha küçük. Mellini Corydoras daha önceden de gelmişti. Benim çok sevdiğim bir tür. Şimdi dokuz tane geldi. Bunlar F sıfır bu arada. Bu F sıfır. Ee, şu Tetra grupları F sıfır. Red Base. Bunlar F sıfır. Kuyrukların ucunda, yani gövde ile kuyruğun birleşim yerinde kırmızılık oluyor. İn, İmparator familyasından Rainbow İmparator. Bunlarda böyle birkaç tane renk var üzerinde. Yakından bakınca bunlar da kendilerini gösteriyor o anlamda. Bir de Rasbaro. Emerald Eyes. Rasbaro, bunlar da sürü halinde çok güzel gezen balıklar. Bunlardan da otuz tane hobihaneye ekledik. Yeni türlerimiz bu şekilde. Neodyum mıknatıslarımız geldi. Küçük, orta ve büyük olarak. Şimdi ben telefonu bunlara çok yaklaştıramıyorum. Çünkü gerçekten çok güçlüler. Ee, şu kırka, yani dört santime Nasıldı bu? bir santime bir santim. Bu da dört santime iki santime bir santim. Bu da dört santime iki santime iki santim. üç boyda bu Artemia çıkartırken kullanmak için neodyum mıknatıslarımız geldi. Birbirlerinden uzak tutuyorum. Hemen yapışıyorlar. Sonra ayırması çok zor oluyor. Ayrı ayrı kutulara koyacağım zaten. Böyle muhafaza edeceğiz. Yeni ürünlerimiz geldi. Şarjlı U P S'li şa-, e, hava motoru. Fanus için pipo filtre. Betalar için yem temizleme aparatı olarak geldi ama bence Artemia vermek için de güzel bir aparat gibi geldi. Veya aynı şekilde, e, deniz akvaryumunu yemlemek için kullanılabilir. Aqua Clay dış filtre, e, malzemesi, seramik kepçelerimiz. Evet, olay burada. En güzel olay bu. Yemleme aleti. Yukarıdan yemi atıyoruz. Aşağı düşüyor veya burada yuvarlağı ortası boş. Oradan veriyoruz. İşte su üstü bitkisi olan akvaryumlar için çok ideal. İzlemesi de keyifli oluyor. Multifonksiyonlu yavruluk. Yavruluklar ters konmuş. Şöyle. Dış filtremiz geldi. LifeTech'in sekiz yüz otuz dokuz, sekiz yüz otuz sekiz, sekiz yüz otuz beş ve altı yüz otuz beş olarak hobihanemdeki stoklarında yerlerini alacaklar. Yeni betalarımız geldi. Gelir gelmez hemen birbirlerine güç gösterisi yapmaya başladılar. Keyifler yerinde. Şöyle bir oy maşallah, şuna bakar mısın? Hızlı bir tur yaptırayım size. Onlar zaten rahat durmuyor. Kıpır kıpırlar. Maşallah maşallah. Bazıları gerçekten çok efsane. Dişilerimiz de var. Dişiler bile atarlı. Şunda bunlar da imbalanslar. Bayağı küçük ve renksizlerdi. İyice güzelleşmeye başladılar artık. Beta standımız da doldu. Cüce vatozlarımız geldi. on sekiz tane, bayağı boyları güzel. dört beş santim olanlar var içinde. üç dört santim olanlar var. Onları şimdi akvaryuma salacağız.
Birazcık vatoz geldi. Leopar vatozlar. iki yüz adet leopar vatozumuz geldi. Bunların büyük bir çoğunluğunu kendim için istedim ben. Yosunlaşan akvaryumlar var. Şuralar mesela, buralara dağıtacağım. Şu anda o kadar çok akvaryum var ki onun için toplu olarak leopar vatoz aldım. Burası da yeşil su oldu. Yeşil su olan yerde su püresi attık. Hem su pürelerimiz çoğalacak hem de yeşil su sorununu çözmüş olacağız. Şimdi bu balıkları yosunlu akvaryumlara dağıtalım. Kalanları da tek bir yere koyacağız. Oradan ihtiyacı olan arkadaşlara vereceğiz. Şampiyonlar Ligi tamamlandı. Fluval'in yüz yedisinden F X altısına kadar hepsi stoklarımızda mevcut. F X altıdan dört tane var. Uzay mekiği, ben öyle diyorum bunlara. Hobihanemdeki yerlerini alacaklar. Kargolarımız yola çıkmaya hazır. İki İzmir, bir Akhisar paketlendi. Şimdi güzelce gazeteye sarılıp, streç filme sarılıp, sonra tekrar gazete, sonra pıt pıtlı poşet, sağ salim ulaşması için elimizden geldiğince güzelce paketleyeceğiz. Kakadularımız geldi. dört çift Apistogramma kakadu geldi. Mücevher cikletimiz geldi. on adet. Kırmızı mücevher cikletler. Yol yorgun olmasına rağmen kırmızılıkları gene belli oluyor. Yerlerine alışınca iyice kızarıyorlar bunlar. Daha önceden de almıştım. İki tane Tropheus yavrusu var. Onların yanına koyacağım. Şimdi de yukarıdaki balıklar var. Buraya biliyorsunuz çok fazla balık artık koymuyoruz. Yerimiz burada yeterli değil. Ciklet gruplarını daha çok buraya koyuyorum. O da işlerimiz devam ediyor. Onları da videolarda paylaşıyorum sürekli. Şu anda tam bir enkaz yığını. Burası çok güzel bir turuncu oda olacak. Bitince keyifle burada da balık besleyeceğiz. Ondan sonra bu tarafa geçip bu tarafı yenileyeceğiz. İşimiz çok. Bir de yukarıdakileri göstereyim. Lepisteslerimiz geldi. Phoenix lepistesler. Black Metal Snakeskin lepistesler. Blue Dragon lepistesler. Şöyle mavi transgenetiklerimiz bitmişti. Mavilerini ekledik. Her gözde ayrı bir renk var. Kırmızısından pembesine kadar. Red Cap orandalar. Buz balığı. Kırmızı tetrazon. Yeşillerle yan yana koyduk. Makrakantalarımız geldi on tane.
Şurada kırmızı burun tetralarımız var. Biraz kayıplarımız var. İnşallah geri kalanları sağlıkla yaşar bizde. İmparator Tetra, Galaxy Rasparo. Bunlar bu aralar güzel boyda geliyorlar. Önceden ufacık bir santim bile değildi boyları gelirken. Şimdi iki santim geliyorlar en azından. Ember Tetra gene bunlar da büyük boyda. Boyalı meleklerimiz. Komando çöpçüler. E şurada son olarak Celebes Rainbow'lar. Bunlardan bir dört tane kaldı elimde. Ama keyifleri çok yerinde dördünün de. Sürekli bir kurlaşma içindeler. Yan akvaryumları boştu. Bunları da hemen yan akvaryumu açacağım. Bu parti gelen balıklarımız bu kadar. Hepsini gösterdim. Bir de kontrol ediyorum. Her seferinde unuttuğum bir şey oluyor. Tekrardan videonun devamında gösteriyorum ama sanırım bu sefer hepsini gösterdim size. Şimdi balıklarımızı açmaya başlayalım. Amazon hançerlerimiz geldi. Bol miktarda kriptokornlar ve seyyar samplar, samplı pipolar, boy boy, üçgen, dikdörtgen şekillerde stoklarımızı güncelledik.